Ne yapsam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimize hoş geldiniz. Bu derste e, videoya ses nasıl eklenir onu anlatacağız. E, şimdi bir videomuzu seçelim. Bir tane daha bir video seçelim. Videomuza geldiğimizde şunu baş tarafa alayım. Şimdi videomuzda bir ses var. Videoda ses var. Biz bu sesi kısıp bir ses eklemek istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Bunun için ilk önce bir ses dosyasından ses ekleyelim. Atıyorum, bunu ekleyeceğim. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Artı kısmı geliyor. Burada artı şeklinde olan yere tıklıyoruz bir defa ve sesi almış oluyor. Şimdi ses dosyası tıkladığımız zaman <clears throat> iki ses birbirine karışıyor. Bunun için e, ses dosyasımıza tıklayalım. Kalem işaretinden, volume'den burada videonun sesini kısıp açabiliyoruz. Böyle açtığımız zaman daha yüksek sesle çıkıyor. Hı. Buradan da volume'e tıklayıp bu sesi düşürüyoruz. Yani videonun sesi çıkmayacak. Sadece şarkının sesi çıkıyor. Çok yüksek olduğunu düşünüyorsanız biraz kısabilirsiniz. Ee, bunlarla da giriş ve çıkışları ayarlıyorsunuz. Yani ilk başta kısık sesten yüksek sese, çıkışta da e, ses düşerek, yani şöyle göstereyim. Hafif azalma, azaltarak yükseltiyor. Azalarak yükseliyor yani. Buradan e, bir iki tane müzik eklediğinizde e, şu katmanların ayarları, şu da müziğin veya bunu kısıp bunu açıp açtığımızda yani videonun sesi kısık oluyor ve normal ses yüksek.
Seste kırpmak istediğiniz yere geliyorsunuz. Misal burada bitiyor. Kalem işaretine basıp buradan kırpıyoruz ve kırptığımız dosyayı siliyoruz. Ses dosyasından yani biterken ses azalıyor. Hoş. Başka istediğiniz sesleri ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Ee, video ses eklemek bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.